Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz arkadaşlar. Bugün hava çok güzel. 2 gündür böyle karlı, buzlu, soğuk bir hava vardı diyelim. Ama bugün hava güzel yani. Güneşi şöyle göstermek istiyorum. Kuşlar şimdi salacağım arkadaşlar. 2 gündür bunlar da bunaldılar. Çıkmaya çıkmaya. Bakalım nasıl bir tepki yapacaklar. Şurayı da kapatalım. Burada arkadaşlar eşleştirme güvercinlerimiz vardı. Çift tanemiz bura artık. Onlar şey yaptım. Limonlar çıkarttım şimdi. İçeri saldım dün. Hepsi burada arkadaşlar. Şöyle salalım. Bak bunlar da bunu almışlar. Nasıl geliyorlar? Limonumuz da geldi. Hep yavru çabasındalar arkadaşlar. 2-3 tanesi yatıyor şu anda kuşlarımızın. Şu Araplar da yeni yumurta yapacaklar inşallah. İkisi de dolanıyorlar. Öbürleri niye çıkmadı? Yemlerini aslında bugünlük buraya versem olur. Buraya çıkardım arkadaşlar. Burada yesinler bugün de. Limonlar da geliyor. Maşallah maşallah. Bunlara maşallah diyelim arkadaşlar. Bunları da çıkartalım. Yavruya bak yavruya. Sen de mi çıkacaksın dışarı? Sen de mi çıkacaksın? Arkadaşlar şurayı görüyorsunuz bak. Ama şu yok, şu tekini kuzlamadı. Tekini kuzlaması lazım. Tek var şu anda. İki yumurtamız burada var. Şuraya güvercinimiz kuzlayacak. Onlar da bayağı otunu çöpünü çekti. Dün Kemal dayımdan çöp getirdik arkadaşlar. Mezarlıktan şöyle çam şeysi. Şurada bir yatan kuşumuz var görüyorsunuz. Yani yavaş yavaş yatıyorlar. <clears throat> Ben bunları dışarı çıkardım arkadaşlar. Yemlerini de zaten görüyorsunuz artık. Dengeli veriyor. Bitiriyorlar yani şey yapınca. Bak şu yavrumuz da bayağı büyüdü maşallah. Bu da yürümeye çıkmaya başlayacak. Hadi bakalım sen de çık hadi bakalım. Çık çık çık. Hadi yürü bak. Ha. Şunlarımızı önce bir çırpalım. Şöyle. Artık az az veriyorum arkadaşlar. Daha iyi güzel yiyorlar. Şöyle açalım bunu da. Yemimiz de burada. Çok verdiğinde arkadaşlar dağıtıyorlar, döküyorlar yani yemi. Hadi yiyin bak. Buradan sonra da postalarımızı salacağız.
<coughs> Hastalık bir bırakmadı arkadaşlar. Vallahi öksürek, hapşurma derken grip. Ses tonumdan da zaten belli oluyor. Bak yavru da artık onlarla beraber yemeye başlayacak. Normalde kim yiyordu? Arkadaşlar buradaki postalarımızda normalde dışarıda yemliyordum ama hava yağmurlu olduğu için bunların suyunu yemliğini de içeri aldım. Dün saldım biraz öyle yaydılar, akşama doğru biraz hava iyiydi. Şimdi de arkadaşlar normal yere atacağım. Biraz öyle yesinler, öyle de güzel oluyor. Yerken hoşuma gidiyor yani. Bak şimdi gelişleri. Bunlar kaçacağı için bunları salmıyorum arkadaşlar. Çünkü postalar hemence alışan hayvanlar değil. Şu kapıyı açabilsek. Şöyle gidelim. Hayvan yiyeyim. Burada arkadaşlar şu Arap hariç hepsi posta, ikisi Adana. Bunlar hep bakıcı olarak duruyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Nail Usta gelmiş bize doğru. Gelin gidelim Hacı Gölü gezelim dedi. Babam da zaten tavuğa cüce hiç dayanamaz. Bak bakıyor yine bak bak bak. Bak. Şöyle çıktık geldik arkadaşlar. <coughs> Güvercin de var. Şaban abi güvercin tutuyor. Onu da gördüm. Babamın tavukçusu da buradan alıyor o da hep.
Böyle tavuk, çocuk satıyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tavuk soğan güvercincilerin oradan çıktık.
Biliyor musun? Bak normalde şu kara lahanayı hiç canım istemez, sevmem. Onu bile şu an canım çekiyor.
Allah Allah.
Vallahi.
Şöyle görüyorsunuz. Fiyatları yazıyor arkadaşlar bak. Pırasa 25 liraymış. Marullar 25 lira. Marul alınacak baba. Domates, biber alınacak.
Niye babana diyorsun da?
Ha?
Niye babana diyorsun da?
O iyisini bilir ya. O
Biliyorum da. Ben de salatalık alacağım ya. Ayak salatalık istiyorum.
he.
Salatalık güzelmiş aslında biliyor musun? Bak. Usta salatalık güzel değil mi? He?
Olsun usta.
Sonra
İyi olsun. 5 fazla olsun canım.
He 5 fazla olsun.
Şöyle salatalık aldık. Domates aldık. Biber aldık. Patlıcan alıyoruz. Bugün arkadaşlar sıra yokmuş şeyde, kıymalıcıda. 2 gün kıymalı yaptıracaktık. Bugün karnıyarık falan yapacağız. Ondan sonra yarın da kıymalı için biraz malzemeyi fazla aldık. Biber kalır mı diyorsun Nail Usta sen?
Biber gibi malın olsun ya. Ha altına para bağlamışsın ha bibere para bağlamışsın.
Hem biber kaç lira olmuş da?
Bilmiyorum valla.
Kaç?
Yalnız burada var ya bir de ateşten görüp benim boğazımı yaktı ha.
Düşmüş o zaman daha 80 80 80 85 diyorlar daha geçen hafta.
Şurada 70 lira diyor. Orada 70 lira diyor.
Yeter mi?
Bayağı yoğun arkadaşlar.
Bana da alacağım malzeme.
Dilim de dönmüyor oruç oruç.
Taşı yapacak ya.
İkiye böl ustam şöyle.
Değil mi?
Kısas yok ki.
Kilo mu alacaksın iki?
Küçük olsun dedi, fazla büyük demedi de.
Tamam işte bu şunu alıyor mu?
Tamam. Bu bölünür mü dostlar? Bölünmez ki ya.
Niye ya? Niye bölmedin?
Ne bir dökülür o zaman usta.
Buradan bölen yarısını bir. Abi sen içini de koyuyorsun, buraya koyuyorsun.
Allah Allah, ben mi?
Bunu şimdi jop gibi karnıyarık yapsan nasıl yiyeceksin bunu?
O olmaz canım da küçük olacak işte, şöyle kestiğini kenarlarından dökülmeyecek kıyma.
Tamam başkan sen dediğin olsun. Buraya da bariyer koyarız bir tane şöyle ortasına.
Öyle mi? Ha. Sen bayağı biliyorsun usta. <laughs>
Sen yani Yemekteyiz programından geldin bilmiyorum da.
Yani ben oradan geldim. Nasıl Hasan Şef'ine nasıl öyle bir yarışa girebiliyorsun?
Ben bilmiyorum da sen nasıl biliyorsun de. Yani.
Biz de bu 280 lira vereceğim.
Kaç? 280.
Ateşle baba.
Hadi. Malzemeleri aldık gördüğünüz gibi. Patlıcanlarının Cansu güzel bir yemek yapmış.
Karnıyarık yaptık.
Ben bunlar var ya kesilmeyecek belli. Nail Usta'nın orada şeysini yapıyor. O da keser diyor büyük falan diyorum.
Şunlar işte senin aldığın mesela. Kesmediğim o. Şu diğerlerini hep kestim.
He.
Şu da kesmediğim de böyle 2-3 tane almışsın bu ebatta.
He. Ben öyle olur diye diyorum işte.
Çok değil. Ama öyle de olsa iyi işte.
O da öyle yapalım diyorum. Nail Usta da keser deyince ben de dökülür kenarından diye düşünüyorum ama dökülmüyorum.
Dökülmez.
Şöyle doluyorum. Şöyle de sıkıntı yokmuş yani.
Dibine de azıcık iç harç dökeceğiz.
Güzel gözüküyor arkadaşlar iftarda. Bugün kayınvalidem olacak. Ondan sonra Kazım gibi, Emine gibi olacak. Sonra başka teyzeler var.
Teyzelerim var.
Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz inşallah.
Tavamı nasıl sevdim ama? Tavamı.
Fırına gidiyor şimdi.
Nasıl sevdim ama?
Tabağı çekmedim herhalde ben orada. Öbürlerini çektim.
Bu da ikinci tepsim arkadaşlar.
İkinci tepsi arkadaşlar şöyle.
Şimdi pişirmeyeceğim bunları. Daha çok erken. Saat daha yeni 4'e geldi.
Evet, o zamana kadar olmaz. Vakit yaklaşınca şey yapalım.
Aynen öyle.
Tabağı da göstereyim mi?
Şimdi salatam ne tabağını?
Gösterdin mi sen tabağımızı? Arkadaşlar oradan bir tane de şöyle granit pilav için tava aldık.
Ama Gerçek granit değil, kuş gibi.
Öyle mi? Niye o zaman gerçeği olsa kaç para oluyor o zaman?
Öyle kaldırmaz.
Gerçeği kaç para o zaman?
Gerçekler pahalı, çok pahalı.
Öyle mi? Buna biz 500 lira verdik arkadaşlar. 700 lira 500 aldık.
Bayağı büyük arkadaşlar, pilav yapıyor.
Arkadaşlar şöyle Cansu hazırladı. Yemeklerimizi görüyorsunuz.
5 6.
39.
Buraya 6 kişilik koyalım tamam zaten.
Gelin otura duralım öyle. Az kaldı zaten. Yani. Kaç dakika var?
Hem de şişinde başını oturalım siyah olur.
He, şuraya oturalım biz.
Osman 10 dakika önce oturalım da sevap olur. Gel.
Televizyonumuzu kapatıverdik güzel. Sen annengilin yanına otur oğlum hadi.
Neden?
Şöyle arkadaşlar pilav da güzel olmuş bu tabağına.
Sığasın.
Hı? Sığmaz oğlum.
Yusuf siz aşağı oturun Ömer.
He oğlum siz aşağı oturun. Buraya şimdi eniştengil de gelecekler. Hadi.
Ben işte.
Gel.
Adem eniştengil gelecekler ya.
Geç geç geç. Yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
Şu şekilde masamızı da hazırladık.
Evet arkadaşlar. Son 2-3 dakika kaldı herhalde. Beklemeye devam.
Şöyle.
Çorbalarımız eksik sadece.
He. Tanıtmayalım masayı ondan sonra benim güzelliğimi göstereceğim. Tanıtmayalım baksınlar diye.
Şu şekilde ablam karnıyarık yapmış. Salata, mor lahana taratoru, havuç.
He.
Şey yaptıracağım, o da sıra yoğmuş bugün. Şey yine açmışlar ya.
Kıymalı mı?
He, kıymalı yaptıracağım.
Şey demek ki.
He.
Selam.
Aleyküm selam.
Aleykümselam bacanağım gel.
Selam.
He, gel.
Gel bacanağım gel, hoş geldin.
Hoş geldin işte.
Şunları şuraya koyalım.
Şey demek ki sıra bulamam ki Hasan.
Koyalım anne.
Şimdi sıra bulacağım bulamam.
Heh.
Sıra oğlum iki gün şey dedim, yarın olur da bugün
He.
Şöyle Oğuzhan'ın işleme de ben vereyim.
olmaz dedim.
Kazım şunu da sana koyayım.
Şunu da şöyle.
Hasan'ın da var. O da babanın olsun.
Baba bu da senin.
Ha baban var orada.
Çorbalarınız tamam. Adem'in işleme vereyim dur.
Ha Adem'in işte şunu al.
Seni nasıl daldı bana görünce?
Şöyle koyun baba Adem'in işleme. Ay elimi kapattım.
Sessiz ya işte.
Şunları Yusuf.
Seni görünce dalıyor.
İçecekler var ya. Al onları.
Şu şekilde hazırladım.
Bakıyorsun.
Adem işte sen ne içiyorsun?
Fark etmez ya, ne doldurursan doldur.
Şu şekilde Adem'in işlemgil de geldi.
Fatoş sen kamerayı mutfağa getir bence.
Sen kola mı Sen kola mı içeceksin?
Enişte mutfağa götürüyorum biraz.
Evet, sen kola doğru. Kola pek
Şöyle. <laughs> Şu şekilde soframızı da hazırladık. Tabakları yerleştireceğim. Bayağı kalabalık bugün ama yerleştiremedim. Şöyle. Ablam da burada.
Vay Allah.
Allah aşkına.
Nasıl çabalıyorum ya.
Yakaladım seni.
Üşüdüler diye vallahi.
<laughs> Üşütmezler, üşütmezler.
5 gün rahat yok diyor.
İyi tamam bak hiç görmedim anam. Anam duvarlar.
Şöyle geçeyim.
Hayır koy bir şey.
Şu şekilde tatlımız da şurada pişiyor. Şöyle. Ay ayağım kaydı kız, bu telik nasıl kayıyor?
Karnıyarık bayağı bitmiş. Bir tepsi full bitmiş. Şurada bir tane kalmış.
Bizim buraya oturunca resmimizi çekelim.
Tamam.
Vallahi bilmiyorum ki.
Ben de kameramanım burada aşkım.
Anne biraz oradan Ne?
Ben kameramanım burada diyorum.
Tamam bebeğim. Bacım yetti mi yemekler? Oldu mu? Oldu oldu. Sen telaşlanma. Ben tatlımı unutmayayım.
Durun.
Ben aldım. Biliyor musun? Ne teyze? Salata var daha. Canım salata var. Bunun da var herhalde bizim. Kaşıklar gitti mi Cansu? Salatayı verelim mi? Yenisini alalım. Bir daha
Kızlar.
Okundu kızlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle geçeyim.
Hadi oturun oturun.
Ezan okundu. Telefonda okundu ezan. Bilmiyorum burada okundu mu.
Yok yok tamam.
Dışarıda da okunsun öyle yiyelim. Bozulmaz. Okundu.
Okunuyor.
Hı hı.
Tamam ses geliyor.
Hı.
Baştan bak baştan.
Şöyle profil resmi alayım bir tane, durun.
Bilmem.
<laughs> Kazımcan bakıyordun ne güzel. Niye döndün lan?
Bak oğlum çek oğlum şöyle. Bak çek.
Çektim.
Çek.
Haydi.
Şu şekilde.
Salata buranın herhalde. He, buraya salata koymamışlar.
Annem salatalar geliyor, tabakla koymuşlar.
Bitti herhalde. Ya şu su doldur da içine. Yanıyor.
Mezan okundu.
Gece patates kızarttım ya, mahvetti beni.
Kızlar geçin.
Eksiniz var mı?
Çekmem size.
Burayı kızarttım bacım, o da pek yaktı ıslak beni.
Çekmem o taraflar.
Zeynep nerede ya? Al bakayım istiyorsan Zeynep. Ömer gel.
Ömer. Sarım.
Al kaşık mı?
İçecek aldınız mı siz?
Aldım.
Hı hı, aldık onlara bir.
İmiş.
Herkese koyma bacım, önce koyuyor.
İmiş de bir kaşık getir.
Anne yandan kaç verelim.
Kaşık çatal, ne zaman çatal var mı?
Çatal ne yapacaksın ya git.
Anne çatal da versin enişteme sen.
Su mu istiyorsun?
Al baba, enişteme çatalı ver.
Hadi.
O zaman bizlere afiyet olsun canlar. Biz artık oturalım.
Ben kola istiyorum.
Aynen.
Su versene. Ben
Oturmayın, hayır.
Şöyle.
Çek sen çek.
Tatlım hakkında yorum alabilir miyim?
Çok güzel olmuş.
Vallahi şerbetin sıcak döktüm babam, ondan oldu daha, o daha iyi olurdu.
Ellerine sağlık kızım.
Afiyet şifalar olsun inşallah.
Nereye daha bizim telefonu?
Benim şarjda öyle bir şey yok bende.
Bu teyzem.
Ha hele benim öyle bir şey yoktu.
Kocaman. Ben bunu nereye daha bilirim şu an?
Arkadaşlar çayımız bitmek üzereydi.
Abla.
Bir daha demliyorum.
Tamam.
Kaan'ım orada üçlü var bana.
Tamam bak.
Sonra çay katılacak. Teyzemin yanında boşa.
Benim yaşıma nasıl kaldı? Benim her yerim inmiyor. Teyzeşimin yemeğine bayıldım.
Arkadaşlar sipariş üzerine alınıyor diye kaç kere söylenildi aslında. Şöyle gösterelim başörtüyü de. Acayip bir şey değil mi?
Şöyle yapayım, çok güzel.
<laughs>
Şimdiye kadar hiçbir farklı demedim.
Yakışmış bir de Fatoş'uma da yakışmış.
Kendim daha güzel görünüyor.
Başörtüsü de çok güzel.
Güzel aşkım.
Ben örtünüyorum hiç böyle güzel görünmüyordu.
Olsun bak güzel bakmış.
Bura açılışa
Bir kere buraya gelirken örtündüm.
Sen ama bura bastırıyorsun. Bak hele boynuna.
Sana geldiğimizde buraya gelirken örtündüm bir kere. Bana gösterdin bayıldı.
Vay teyzem.
Aman doğum günüymüş. O gün gayrı hadi Kazım'la gel attım dön
Teyze.
Ciddi yok
geldim.
Teyze.
ben.
Hemen
Kıyamadın ne? Vay teyzem vay.
Gel teyze.
Kanım damlıyor ablama. Dikkat edin.
Öyle şey diyor.
O kimin kanı altını dökseydim çaydan
Gururlanmış biliyor musun? İyi değil.
Altın döksem üstüne dökeceğim.
Yeniden çay demliyorum. Tazecik içerik.
Anam bu göbek gibi bir şey oldu.
Demle demle içelim.
Eyvallah, keyif yapalım.
Aman altı hep bulaşık örtüyor.
Beyler gidecekmiş arkadaşlar derneğe doğru.
Abi işte ya bilmiyorum içinde gofret dolu.
Onun içine çikolata şiş düşürdü tattan.
Cansu'nun kanalına hoş geldiniz bu arada.
Hasan'ın.
Hasan'ın mı?
<laughs>
Hasan'ın kanalına hoş geldiniz.
Gelmez diye de.
Olsun canım zaten ikisi de aynı
Hani
Aynen teyzişim.
bizim için.
sağa sola bakıyor, sağa sana
Nasıl çekiyorum ben
Sen bir gün
adamlar
teyzemi? Hiç haberim yok.
atmadın Hasan'ınkine bakıyor. Hasan atmadın seninkine bakıyor.
Bir şey olmaz arkadan çekiyorsun.
Aynı işte.
Bir şey olmaz.
Canım teyzem benim. Hepsini takip ediyorsun değil mi?
Ama dün eğer misafirlerinize hiç dikkat etmedim ben. Niye misafirlerimiz vardı ama sen Aksaray'daydın ama.
Misafirlerimiz dün.
Dün değil evvelsi gün mü Aksaray'daydın?
Abla.
Ben.
Gittiniz ya yemeğe.
Ta çarşambaydı teyzem o.
Abla.
Değil mi?
Ne yapalım?
Bari o şeyin fişini söksek mi? Çıt çıt de.
Geçmiyor ablam, öyle çıtılar sonra durur.
Tamam çıkamıyorum.
Kesin hatta.
He, öyle oluyor.
He nasıl çok çatı doğru.
Olmaz. Sakın kımıldama.
Öyle dön.
Böyle
Ama çekmiyorum teyzem, çekmiyorum o tarafı.
Ciddi ciddi duruşunu çekmek istiyor.
Arkadaşlar Songül teyzemin kızları çekmiyor.
Teyze direkt seni çekiyor 4 saat.
O yüzden
Hocalarım işte
Siz de görüyorsunuz.
Hep de bizim çekiliyor.
içine sarımsak olacak oldu.
anacığım sen de çalamıyorum. Annem de bugün bir başörtü örtmüş ki.
Öyle.
Ha benim güzel anama.
Hoş geldiniz Hasan'ımın kanalına.
İçine
Cansu'nun çaylarını içiyor. İftarımızı yaptık.
Bu kız ne ya? Afiyet şifalar olsun. Tatlıyı sevdiniz mi teyze şu?
Ellerinize sağlık, kesenize bereket. Allah'ım daha çok versin inşallah.
Ana bunun terliklerini ya. Afiyetler olsun.
Amin. Elinize kolunuza sağlık. Her şey çok güzeldi.
Elinize kolunuza sağlık
Afiyet olsun.
Harikaydı.
annem. Kesenize bin bereket.
Kesenize bereket.
Tatlın harika olmuş.
Tamam bir adam işte
10 üzerinden 10 üzerinden 10.
Esam teyze.
götür telefonu niye pazar getirdi?
Esnaf abi.
Daha onu ben şerbetin sıcak dökmüşüm teyzeciğim.
Böyle.
Daha iyi olabilirdi.
Niye inanmıyorsun sen kızım?
Abi
Gerçekten 10 üzerinden 10 acayip
İnanırım.
getirecek adam çıkmıyor.
güzel.
Hay canını yediğim.
He.
Daha
Anladın mı?
Mandalina getir.
eksikleri de var. Şeyde fındık
Buradan getiriyor
Buraya ağaç var, ben de buraya ağaç bakıyorum.
neyim de olsa mutfakta şeyde çocuk odasında var, kiler tarafında.
Biz yapmıştık, bacanağımız.
Hep döktüyse orayı.
Ondan sonra oradan dedim ki bak ne
Toplar. Birbirlerine zarar vermedikleri sürece hiçbir sıkıntı yok bende.
Tamam mama al.
Ya lan istersen gideyim yapacağım.
Mandalina artık pazarda hiç görmüyorum ben satıldı.
Misal bugün oradan o yerden misal çıkar mı olur?
Bizimki ta oruçtan önce aldıydık. Daha duruyor teyzeciğim, yiyen yok.
Portakal dolu da mandalina hiç
Böyle olacak.
Evinde.
görmedim.
O da var, o da var.
Arkadaşlar ne diyeceğiz?
Mısık mısık mısık.
Beni asabı.
<laughs> Nasıl berişiyorlar.
Ben isteyemem.
Arkadaşlar Fatoş'um hiçbir şey yiyemiyor vallahi. Hazırlığı yok yok. Kendi hazırlığı <laughs> yok. Çok acı gerçekten. Yiyemeyince iyi değil. Biri yer biri bakar kıyamet ondan kopar derler ya.
Onu yakalayamam.
Normalde yiyorum çok şükür ağrısı olmuyor ama ben iltihap geçmeyecek diye korkuyorum.
Abi bize şey Turhan geldi çağırdı.
Yine de önlemini al Fatoş'um. Zaman gelince inşallah
Aynen öyle.
Ahmet veya Ömer diyor.
yemeye devam edelim.
Oraya bak. Tabii daha kendi aramızda konuşacak tabii.
Hayır.
Kendi aramızda az bir şey konuştuk
Ekşi.
O zaman canlar Allah'a emanet olun.
konuştuk. Abi baktım
Hasan'ın bir sonraki videolarında görüşürüz.
beynimde ki. Ben ağzına.